Sevgili arkadaşlar merhaba. Eğitim videoma hoş geldiniz. Bu eğitim videomuzda sizlerle metin madenciliği kavramına giriş yapacağız ve Python'da metin madenciliği kavramları, basit kavramları üzerinde duracağız. Veri madenciliği, Text Data Mining veya metin veri tabanlarından bilgi keşfi, Knowledge Discovery from Textual Datasets olarak isimlendirilir. Yapısal olmayan ve düzensiz haldeki elektronik metinlerden önceden bilinmeyen potansiyel olarak kullanışlı, yapısal ve düzenli veri elde etme işlemidir. Elde edilen bilgi ile analiz edilen metin kaynaklarından açık olarak görünmeyen ilişkiler, hipotezler ve eğilimler elde edilir. Şimdi metin madenciliği aslında nihayetinde bir veri madenciliği çalışması. Ama veri madenciliğini ayıran temel birkaç nokta var. Onun dışında veri madenciliğinde kullandığımız teknikleri, yöntemlerin benzerlerini veri madenciliğinde kullanacağız. Metinlerin sınıflandırılması, kümelendirilmesi, metinlerden konu çıkarılması, sınıf taneciklerin üretilmesi, duygusal analiz dediğimiz metin özetleme ve varlık ilişkisi modellemesi gibi çalışmalar metin madenciliğinin temel konuları arasında yer almaktadır. Ayrıca metin madenciliği çalışmaları kapsamında bilgiye erişim, hece analizi, kelime frekans dağılımı, örüntü tanıma, etiketleme, bilgi çıkarımı ve görselleştirme gibi yöntemler de kullanılmaktadır. Ayrıca son zamanlarda yoğun olarak kullanılmakta olan doğal dil işleme, Natural Language Processing NLP çalışmaları ile beraber kullanıldığında çok daha rahat, çok daha kolay analizler yapabilen, sonuçlar verebilen yöntemleri de söz konusu. Veri madenciliğini Miner ve arkadaşları tarafından 2012'de yapılan bir çalışmanın Türkçeleştirilmiş hali. Burada metin madenciliği ve metin madenciliğinin ile ilgili diğer konular metin kümeleme, metin sınıflandırma, bilgi çıkarma, doğal dil işleme, kavram çıkarma, bilgi erişim gibi temel metin madenciliğinin içinde olan kavramlar, dışında olan kavramlar yapay zeka ve makine öğrenmesi biraz daha dışarıda olanlar, veri madenciliği, istatistik, hesaplamalı diller, kütüphane ve enformasyon bilimi gibi temel şeyler var. Burada da yine Zohar 2002 tarafından yapılan metin madenciliğinin aşamaları. Birinci aşama metin, sonra metinde bir ön işleme yapılıyor metinde, ön işlemede. Ön işlemede işte metindeki gereksiz olan kelimelerin çıkarılması gibi. Sonra bu bir takım dönüşümler, metin dönüşümü, özelliklerin seçilmesi, veri madenciliğinde örüntü keyfi, sonra yorumla da işlemimiz bitiriyoruz. Burada yine metin işlemede söz dizimsel semantik analiz, sözcük türü etiketleme, kelime anlamı ve belirginleşme diye metin ön işlemede incelenen kısımlar, metin dönüşümünde kelime torbasının oluşturulması, kelimeler, kök bulma, Durdurma işlemlerinin stop word dediğimiz durdurma işlemlerinin yapılması. Özellik seçiminde basit hesaplama, istatistiksel boyut azaltma, ilişkisiz örüntüler gibi. Sonra veri madenciliği bilgi keşfinde sınıflandırma ya da kümeleme, danışmanlı ya da danışmansız makine öğrenmesi gördüğümüz yöntemlerden uygulanması ve sonuçların analiz edilmesi. Tabii bunların dışında bu süreçlerin içerisinde benim özellikle üzerinde duracağım temel şeyler. Bir tanesi İngilizcesini kullanacağım. Tokenization dediğimiz metin içindeki genellikle kelime kelime parçalarına ayırma, küçük harflerine ayırma ve noktalama işaretlerinin çıkarılması işlemi. Removing stop word dediğimiz tekrar eden ve tek başına anlam taşımayan kelimelere stop word diyoruz. Metin içerisinde geçen her anlamda herhangi bir değişiklik yapmayan kelimelerin atılması işlemleri. Removing punctuation and digit, metin içerisinde noktalama işaretleri ve sayıların çıkarılması işlemleri. Normalization dediğimiz metindeki büyük küçük harf ayrımının ortadan kaldırılması ve genelde biz hepsini küçük harfe dönüştürme işlemi yapıyoruz. Stemming dediğimiz metinde geçen kelimelerdeki eklerin köklerini ekleri atarak kelimelerin kökleri olması. Stem kök demek zaten. Köklerinin kaydedilmesi. Veri biliminde kullanan temel işlemlerden bahsedeceğim size. Bir tanesi string işlemleri, karakter ifadelerde. Mesela isim, çift tırnak içerisinde veya tek tırnak Mehmet dedik. 4 çarpı isim derseniz arkadaşlar mesela Mehmet'i 4 defa size yazacak. Çift tırnak içinde Mehmet bir string artı Ali bir string, Cengiz bir string şeklinde 3 tane tanımlarsanız size Mehmet, Ali, Cengiz şeklinde bunu verecek. Mesela eğer siz bu isimlerden mesela bir isim tanımladık. İsim Mehmet diye bir isim tanımladım ben. Bu Mehmet diye tanımladığımız ismin içerisindeki birinci harfi büyük harflere yazmak istiyorsam büyük M bakın artı isim 1. Dolayısıyla isim 1'de burada birinci olan harfi büyük M ile yaz anlamında. Sonra mesela isimler 3 tane isim tanımladım Mehmet Ali Cengiz şeklinde. Bunları bir döngü içerisinde ifade etmek istersem ve her birini bir satıra yazdırmak istersem şu komutu kullanıyorum. Her birini ayrı ayrı bir komuta yazdı. Sonra bu yine bunları her birini bir satıra yazdırmak istiyorum. Başlarına alt çizgi koymak istiyorsam bu komutu kullanıyorum. Sonra indekslemek istiyorsam indekslemek her bir ismi bakın enumerate komutunu kullanıyorum, başına yıldız. Mehmet'i 0 verdi. Biliyorsunuz Python'da indekslemede 0, 1, 2 diye başlıyor. Mehmet'i 0, diğerini 1, 2, 3 diye kodladı. Benzer şekilde numeratörleri eğer satır satır yazmak istiyorsam bir döngü içinde yazdık for.
Mesela for yine ben enumerator Samsun çift tırnak içerisinde bakın Samsun'un bütün harflerini indeks haline getirdi. İndeksi siz eğer sıfırdan değil birden başlatmak istiyorsanız bu sefer de Samsun virgül 1 diye başlatacaksınız. İndeksin 1 diye başlatılmış hali. Mesela isimler birden başlatacaksınız yine indeksi burada olduğu gibi isimler diye tanımladığımız değişkenlerde biri indeksi 1 olarak tanımladığınız, kullandığınız değişkenin alfabetik olup olmadığını şey yapmak isterseniz Mehmet is alpha şeklinde alfabetik mi değil mi? True ise evet, bu bir alfabetik. Mehmet 035552 alfabetik mi? Hayır, değil. Alfabetik değil. 035552 nümerik mi? Evet, doğru. Nümerik. Mehmet is digit tam sayı mı? Nümerik mi? False. Mehmet 55. 55 03 digit tam sayı mı? Nümerik mi? True. Evet. Mehmet 035552 mesela is nümerik veya alfa nümerik mi? Şurası alf, alfası nümeriğin nümeri, alfa veya nümerik mi? True şeklinde veya alfa nümerik mi Mehmet? Benzer şekilde. Elemanları indeksleme, indekslere erişmek için, indekslere erişmek için mesela isim Mehmet, isim Mehmet dediniz. İsim Mehmet Ali Cengiz, isim indeks C mesela. Büyük C kaçıncı indeks diye buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6 boşluğu sayacağız. 7, 8, 9, 10, 11. indekse karşılık geliyor. E'nin ilk karşımıza geldiği indeks 0, 1 bakın. E2 dediğimiz zaman ikinci indeksi dahil olmak üzere E'nin indeksi dediğimiz zaman 4'e karşılık geliyor mesela burada. 0, 1, 2, 3, 4. indekse karşılık geliyor ikinci tarafı. Başlangıç ve bitiş bitirmek isim Mehmet Ali Cengiz, isim start with büyük M, ya büyük M ile mi başlıyor diyor soruyoruz. Evet, öyle başlıyor. Evet, büyük C ile mi başlıyor? Hayır. Yanlış. Z ile mi bitiyor? End with Z ile true, doğru, Z ile bitiyor. İşte E'lerin sayısı kaç tane isim nokta count? E'lerin sayısı kaç tane E'miz var? Burada 3 tane Mehmet Ali Cengiz'e 1, 2, 3 tane E var. Kaç tane R var? R. Sonra Sorted çift tırnak içerisinde Mehmet Ali Cengiz derseniz arkadaşlar, bütün burada gördüğünüz gibi alfabetik sıraya bulunan bütün harfleri, yani şurada Mehmet Ali Cengiz'de bulunan bütün harfleri alfabetik sıraya göre, bakın büyük harf küçük harf ayrımı yaparak alfabetik geriye diye sıralıyor. Eğer Mehmet Ali Cengiz ayrışma bir boşluk hiçbir şey koyarsanız eğer, bu sefer size bu bir dizi halinde, sıra halinde bunları araya birer boşluk bırakacak şekilde bakın işlemleri yapacak. Eğer yıldız sorted kullanırsanız arkadaşlar, virgül koymadan, araya hiçbir virgül koymadan alfabetik olarak bunları sıralar. Eğer birden fazla karakter isminiz varsa bunların ayrıştırılmasını istiyorsanız isim diye isimlendirdik biz bunu. İsim splitle bunları birbirinden ayırdı. Mehmet, Ali, Cengiz ayrı ayrı 3 tane karakter haline getirdi. Mesela isim split E, E harfine göre bir ayrım yaparsak E harfine göre bakın şöyle bakın, Mehmet'in E'si, E'ye göre ayırdık, M'yi ayırdık. Sonra H ile M var, onu ayırdık. Sonra T var. T'den sonra boşluk var, Ali var, boşluk var, C var. Sonra E'ye göre bir ayrım daha yaptık. Sonra E'den sonrası N, G, I, Z'de bir ayrım olarak ifade ettik. Mesela isim Mehmet virgül Ali virgül Cengiz. Eğer virgüllerle ayrılmışsak arkadaşlar, bunu ayırmak istiyorsanız virgüle göre ayırma işlemlerini yapıyoruz. Harf ayrımı, ismi böyle yazdık. İlk harfleri büyük olacak şekilde. İsim nokta upper derseniz büyük hepsini büyük harfe dönüşür. İsim lower derseniz hepsini küçük harfe dönür. İsim capitalize'ı kullanırsanız sadece ilk harfin, ilk ismin ilk harfini büyük yapar. İsim title kullanırsanız her bir ismin ilk harfini büyük yapar. İsim swap case derseniz arkadaşlar, swap case derseniz burada büyük harfleri küçük harfleri, küçük harfleri büyük harflere dönüştürür. İsim lower title, title'daki büyük ilk harfleri büyük harf olarak kullanabilirsiniz. Bunlarla kullandığımız komutlar. İstenmeyen karakterleri kırpmak. Mesela isim dedik, tırnak bir tane merhaba dedik. Kenarlarda boşluklar var arkadaşlar. İsim derseniz kenardaki boşluklarla beraber bunu ifade eder. İsim nokta strip boşluk parantez içinde derseniz boşlukları atar burada. İsim bakın bak, merhaba dedik. Aralarda boşluk var, kenarlarda boşluk var derseniz bu şekilde bize isim bu şekilde yazar bize tekrar. Sonra And işareti koyarsak mesela isim, bu and işareti koyarsak and işaretlerini kaldırır. İsim R, right, strip desem sağdaki ve şeyleri, and işaretlerini kaldırır. İsim left, strip işlemleri join Mehmet Ali Cengiz dedik. İsimleri ayrıştırma, isim nokta split, isimleri ayrıştırma dedim bakın. İsimleri ayrıştırma Mehmet Ali Cengiz diye birleştirdi, ayrıştırdı. Sonra bunları siz birleştirmek isterseniz birleştirme diye boşluk bırakacak şekilde, aralarında boşluk bırakacak şekilde bir ifade. Sonra birleştirme join, komut join. İsimleri ayrıştırma. Ayrıştıranları tekrar birleştiriyoruz. Bakın Mehmet Ali Cengiz ifade yaptı. Aralara boşluk değil de yıldız koymak istiyorsam her bir harflerine birleştirme eşittir yıldız diyorum çift tırnak içerisinde. Bu sefer bakın aralarına yıldız koydu. Yıldız yer alt çizgi konmasını istiyorsanız siz eğer isimlerin arasında bu sefer de bakın aralarında alt çizgi koyarak bu işlemleri yaptı. Eleman değiştirme dediğimiz şey harfleri değiştirme. Mesela Mehmet Ali Cengiz ismi tanımladık. Buradaki ben C'yi Ç ile değiştirmek istiyorsam isim nokta replace C'nin yerine Ç yaz. Bakın yazdı. Veya bir harf Engiz'in yerine mesela şuradaki Engiz'in yerine Engız yaz şeklinde bu ifadeyi kullandı. Veya karakter uyuşmazlıkları, Türkçe, İngilizce harf uyuşmazlıkları benzer durumlar olabilir. Mesela bir ifademiz var. Bugün Dünya Kadınlar Günü. 150 yıl önce çalışan kadınların daha iyi çalışma koşulları için nokta nokta diye giden bir ifade. Düzeltecek harfler Ç, büyük Ç, yumuşak G, büyük yumuşak G gibi Türkçe'de olan, onların yerine İngilizce'de olan harfleri koyduk. Alfabe, düzenleme, str, mac, trans, çeviri yap, düzeltilecek harfler, düzeltilmiş harfler diye. Alfabe düzenlemede mesela 231. karşılık gelen alfabenin yerine 99'u, 199 67 diye böyle bu harflerin yerine neler kullanacağını kodladı. Sonra ifade nokta translate alfabe düzenle. Şu bizim kodladığımız düzenlemeye göre yapınca da bakın bugün Ü'nün yerine U geldi. Dünya, dünya, kadınlar I'nın yerine İ geldi. Bunu diye bu şekilde gidiyor. Çalışanın yerine çalışan, çalışan şeklinde S'nin, Ş'nin yerine S ifadesi geldi. Türkçe karakterlerin yerine kullanmış olduk. Veya Pandas'ta bir isimlerden bir veri çerçevesi oluşturduk. İsimler Türkçe karakterleri olan, isimde olan Ayşegül, Ayşenur, Alican, Ali, Ali Berk, Velinur, Mehmet Han, Cankut, Canzade diye T, D, F diye data frame olarak ben oluşturdum bunları. Mesela bunların içerisinde can, içinde can olanları seçtirmek istiyorum. Can olanları seçtirmek istiyorum içinde. Mesela 0, false, false.
İkinci yani üçüncü isimde varmış. Üçüncü isim 1, 2, 3. Ali Can'da var zaten Can. Sonra 4'te yok, 5'te yok, 6'da yok, 7'de yok. 8. isimde var, 9. isimde var. 8. isimde Cankurt'ta var ve Canzade'de var. Burada bunları verdi. Sonra burada df köşeli parantez df str string content içinde stringlerin içerisinde Can olanları yazdır. Hangileri? 2, 2 indeks 2'de, 7'de, 8'de varmış. Bunların toplamlarını ifade ettirmek istiyorsak df string contains can sum 3 tanesinde. Sevgili arkadaşlar, bu eğitim videomuzda sizlerle beraber metin madenciliği kavramları üzerinde durduk. Python'da metin madenciliğine giriş temel kodların nasıl yazılabileceğini ve çalıştırabileceği üzerinde durduk. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.